Kalelerinden biri olarak kabul edilen ilçelerden bir tanesinde Bağcılar'dayız. Şimdi Bağcılar'da yaşayan yurttaşa ekonomik durumla ilgili ne düşündüklerini ve süreci nasıl değerlendirdiklerini soracağız.
Dolar olmuş kaç para? Bizim para her gün gün geçer, her gün her gece fakirleşiyoruz biz. Aradaki farkı kim alıyor? Para nereye gidiyor? Bizim paralar parası olan insanlara gidiyor.
Peki siz herhangi bir çözüm görüyor musunuz?
Efendim?
Herhangi bir çözüm görüyor musunuz?
Çözüm erken seçim.
Ben aynı demin söylediğim gibi bu gençlerin geleceği çok kötü de. Gelecek kim, kim olarsa olsun bir hükümet bunlara imkan açacak.
Hı hı. Sen niye öyle, siz niye öyle söylediniz?
Çünkü ekonomiyi görmüyor musunuz? Şu an bile hani krizdeyiz gerçekten. Gelecekte hiç kendimizi düşünemiyoruz.
Peki üniversiteye mi gidiyorsunuz?
Evet.
Kaçıncı sınıfsınız?
İlk, ilk senem. Gerçekten şu an üniversiteye gidiyorum, özel okuyorum. Özel bile o kadar para istiyor ki anlatamam yani. Şu an gidiyorsun bir mağazaya en en düşük iki yüz liraya bir şey bulabiliyorsun. Ve gerçekten hani çok kötü durumumuz.
Peki en çok hangi konularda ekonomik anlamda zorlandığınızı hissediyorsunuz?
Bir mağazaya gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun. Gerçekten hani cebindeki para o mağazaya gidip bitiyor yani. Bunu söyleyebilirim. Yani o şekilde.
Peki ülkeyle ilgili bir ümidiniz var mı? Kalmak istiyor musunuz?
Yani pek bir ümidim yok açıkçası.
Yok.
Ha?
Az.
Niye az?
Az.
Niye az? Neden az ama?
Beyefendi az.
Neden az? Söyler misin?
Az.
Herkes istediği gibi giyinip geziyor.
Kim ya?
Herkes istediği gibi giyinip gidiyor.
Ki
Bugün git çöp konteynerin dibine, her tarafta ekmek dolu. Her tarafta ekmek dolu.
ya, ya ekmeği ekmeği. Beyefendi bırak Allah'ını seversen.
Ya bırak. Yok şimdi özgürlük yok diyorsun da ne özgürlüğü yok?
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ne özgürlüğü yok hemşerim?
Bırak hemşerim boşu boşuna.
Her şey özgür, herkes özgür. Ben emekliyim.
Senin üstündeki şu mont kaç para şimdi?
Ne? Kaç para olursa olsun bunu alabiliyoruz mu?
E, alamıyor.
Ne alamıyoruz?
Bu, bu çocuk alamıyor.
Şurada kaç para bir mont? Bir elbise kaç para?
Kaç para?
En az yüz elli lira, iki yüz lira. Niye?
iki yüz elli lira. Ben sana fiyatını söyleyeyim.
Ne?
iki yüz elli lira.
Bir dakika. yüz elli lira mı?
Benim abim mağazacı. Ben abimin yanında çalışıyorum.
Ha.
Günlük bana elli lira para veriyor.
Buyur şimdi onu yüz elli liraya alıyor musun oradan? Almayacaksın hemşerim.
E nasıl almayacağım dayı? Benim yerim ki.
Almayacaksın ya, sen yırtık pırtık giyiniyorsun da almayacaksın.
Nasıl almayacak ya?
Ya bırak Allah sen hemşerim. Eskiden biz bunu da bulamıyorduk. Bulamıyorduk, bulamıyorduk.
Bak cidden bana eskileri açma.
Eski, eski mi kaldı? Eskiden onu da bulamıyordunuz siz. Ben ben el, bayan elbisesi giyiyorduk biz çocukluğumuzda. Şimdi siz her şeyi görüyorsunuz, her şeyi.
Sen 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 yanlı konuşuyorsun. Ben e, gerekeni söyledim. Bakın kim olarsa olsun beyefendi.
Bak her şeyi, her şeyi var, her şey.
Bu ülkeyi, bu ülkede bak bak ne diyorum sana, A B demiyorum.
Türkiye'de yok, yok değil. Bu Türkiye'de
Bu ülkeyi iyi yönetene ben saygı duyarım. Bu gençlere ben acıyorum, açık söylüyorum.
ben de saygı duyuyorum.
Bak şu gençlere.
Niye acıyorsun?
Bu gençlerin geleceği karanlıktadır.
Niye acı? Niye acıyorsun?
Aynen öyle.
Niye acıyorsun? Herkes masa başı istiyor.
İş bulamıyor.
Herkes masa başı istiyor.
Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Ya
Nasıl masa başı ya? Ben tekstilde çalışsam bana en fazla vereceği iki bin sekiz yüz lira.
Çok lira lan. Alın başımı öperim.
Ya benzini bırak, benzini bırak. Dünyada
geldi ya. Daha dün zam geldi. Ev kiraları, ev kirası iki binin üzerine çıktı. Ev kiraları.
Yapmayın.
Asgari ücret ne kadar?
Ya.
iki bin sekiz yüz. Şimdi bir ailede bir kişinin çalışmasıyla nasıl geçim olacak?
Hayvancılık yapan yok, tarım yapan yok abla.
Yani yani. Ama alışverişe geldim mi herkesin eli dolu dolu. Hak
sormuyorsunuz ki. Senin ineğin var mı, sütünü nasıl sağıyorsun demiyorsun ki.
Ama
Bir tane şey alıyorsun, bir yıl yiyorsun.
Yaşıyorum mesela.
Yalan söylüyor. Aç mı duruyor bu millet? O kadar gidin marketlere bakın, alışveriş yerlerine bakın, şu millete bakın ya.
Seçimden üç ay sonra. Seçimden üç ay sonra hiç merak etme.
Amca.
Ama hepsi birden olmaz. Bakın,
her yıl aynı şeyi söylüyorsunuz.
Hiç merak etme.
Amca on sekiz yıl olmuş, bundan sonra mı olacak?
Bu bundan olmaz.
Olmuyor zaten. on sekiz yıl boyunca olmadıysa bundan sonra nasıl olacak ki?
Ekonomimizle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şu an o ekonomi çöp. Çöp.
Neden böyle diyorsunuz?
Çöp değil mi?
Öyle şey yok zaten. Ekonomi yok.
Siz neden öyle söylediniz?
Neden öyle? Fiyatlar belli zaten. Dolar olmuş on lira. Bayağı belli yani. E, değişmesi gerekiyor bu.
Ya abla zaten diyecek bir şey yok. Yabancı ülkelerde bir, bir lira dolar yükseliyor. Herkes isyan çıkarıyor. Burada herkes bir şey diyemiyor. Devlet olmuş, yükselmiş artık.
Peki ülkeden gitmeyi düşünüyor musunuz?
Şahsen gitmeyi düşünüyorum.
İnşallah Fırsatta. Evet.
Şahsen ben gitmiyorum.
O da parayla.
Dayım İngiltere'de e, ben vize almak için iki buçuk milyar parası vize veriyor. Ondan sonra onun e, kartıdır, işlemleri bir buçuk milyar da öyle üç milyar. Ben pasaportu da çıkartmak için bir buçuk milyar para çıkarmam lazım ki benim bu ülkeden gitmem lazım. Eğer onları da çıkardım, dil kursuna gitmem lazım. Bu dil kursu da üç milyar. Toplasam burada altı yedi milyar para gidiyor şey yurt dışına çıkmak için. Hani bunu niye yapıyorlar yani? Bizim ben üniversiteye gideceğim. Ya ben bir şey okuyacağımı sanmıyorum ya şahsen. Ya burada it kopuk olurum en fazla. O da bir köşede vururlar beni.
Peki ne olursa ülkeden gitmezsiniz?
Evet. Dolar düşerse yani, en evet. iyi ihtimal bu. Çünkü düşeceğe de benzemiyor yani A K P burada olduğu sürece.
Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Türk olmaktan gurur duyuyorum tabii ki de ama Türkiye'de yaşamaktan nefret ediyorum açıkçası.